Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. Hadi gel.
Shawarma, oh shawarma, oh shawarma.
Telif gelecek.
Life's better with you.
Tamam. Şimdi girelim arkadaşlar. Bu arada ben yine hilelisini ekledim. Da, da, kaldıramadım yani bu şeyi. Ben bu eskisini kaldıramadım. Yenisini indirdim. Yani Happy Mod'dan en yeni sü... Basmıyor. Heh. En yeni sürümünü indirdim. Niye o kadar yavaş?
Anlaştık.
Tamam. Neyse arkadaşlar, iki dakika işim var. Şimdi geleceğim. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ne istiyorlar? Ya benim tablet arkadaşlar birazcık yavaş. Birazcık depolama dolu. İnat yapıyor işte böyle. Ben de gıcık oluyorum. İnat yapmasına rağmen
Emrinizdeyim.
küfür etmek istiyorum. Ama edemiyorum. O ne oldu? Arkadaşlar. Bu arada böyle videoları özlemişsinizdir. Bu arada bugün videoyu tam saatinde yayınlamak istiyorum. Çünkü tam saatinde yayınlarsak daha çok izlenir. Hadi ya.
Tabii ki.
Arkadaşlar siz şey biliyor musunuz? Sigma testi. O çok güzel. Arkadaşlar bu arada ben böyle anlarım. Sigmalar like atıp abone olsun. Öyle anlarım ben abi. Kim Sigma'ymış, kim Sigma değilmiş. Kim Sigma'ymış, kim Sigma değilmiş. Hadi bakalım. Öyle anlarım. Bir tane video attım. Telif hakkı geldi. Hemen sildim arkadaşlar.
Zevkle.
Brawl Stars'la ilgili Kap CapCut uygulamasından buldum. Yani CapCut uygulamasından buldum. Ve meğerse tel telifliymiş o. Sinirlendim. Ado Baba sinirlenmiş. Ay, um, her şeyi otomatik yaparsanız bu oyunda çok iyi olur.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hem rahatlarsınız.
Hemen geliyorum.
Bu, bu müşterilerin kafasını, bu müşterilerin kızmasını hiç dinlemezsiniz. Hızlı hızlı olur biter. Kim haklı burada? Müşteriler birazcık beklesin abi. Keşke bu oyun internetsiz olsaydı.
Anlaştık.
Yani oynar.
Tablet bu kadar yavaş olsaydı ben niye tablet alırdım ki? Burada aslında şey hızlı tablet ama video çekince arkadaşlar bu oyunda sorun var hileli. Video çekince böyle kısalıyor. Gerçekten. Vallahi bak öyle, ben çünkü depolamam yüksek değil ki.
Tabii ki.
yirmi yedi gigabayt falan. Yani öyle. Niye şey olsun ki? Değil mi? Ben benden habersiz az kalsın gidiyordu adam. Son anda basmasaydım adam. Besbusa. O nasıl bir isim ya? Besbusa. O nasıl bir isim?
Zevkle.
Aslında bunun hileli sürümünde sorun var ekran kaydı alınca. Yavaşlıyor. Çünkü benim tablet az depolama. Bak bu yavaşlıyor ikide bir. Sinirim bozuluyor. Lan! Abi veremedik istediğin hakkını helal et. Arkadaşlar şimdi bakın bu oyunda ekran ka- ekranı kaydede e- edince böyle sorunlar oluyor.
انتهى اليوم.
Normalde iyi.
The day is over.
Ama kötü.
El día ha terminado.
Orası o.
La journée est finie.
Ben bu videoyu on iki sıfır sıfırda yayınlayayım. Bu arada bugün arkadaşlar ee, pazartesi. Evet, pazartesi.
Ne istersen.
Gerçekten pazartesi de ben videoyu çarşamba günü on iki sıfır sıfırda yayınlayacağım. Arkadaşlar okullar açılıyor maalesef. Yani bu ne demek oluyor söyleyeyim mi? Söylemek de istemiyorum. Videolarım azalıyor. Şöyle bir günler kurdum. Bakın cumaya kadar video çekebilirim ama cumartesi pazar çekemem.
Emrinizdeyim.
Onu sor. Ama gerçekten öyle. Cumartesi pazar çekemem ama pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma çekerim. Tabii aksi bir şey olmazsa. Olursa ben size belirtirim de belirtemezsem de bilin ki aksi bir şey olmaz.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Zaten kimse benim şeyimi beğenmiyor. Sadece yirmi beş abonem var o kadar. Bu arada modifiyeli arkadaşlar Kargo Simulator iki bin on dokuz videosunda beğenmeyi unutmayın.
Anlaştık.
Onu da ka- kaç gün önce çekmiştim. Unuttum. Bir, bir iki gün olmuştur. Arkadaşlar son turumuz. Kaç dakika olmuş lan video? Lan beş dakika olmuş. Tamam, video herhalde yedi dakika olmuştur. Olur.
sekiz veya dokuz. İnşallah depolama etmez. Arkadaşlar eğer bir anda giderse şey arkadaşlar bir anda video durarsa bilin ki depola depolama dolmuştur. Depolama birazcık az ama şey arkadaşlar bakın şimdi tekrar söylüyorum, en önemli konumuz bakın. Hiç ses yapmadan dinle, dinleyin. Ses yapmadan. Eğer ki bir anda durursa durursa ben konuşmadan ben bitirmeden videoyu bilin ki depolama şey olmuştur. Bizim çünkü depolamada biraz sorun var. Ama çok yok. Mesela benim tabletimin hızlı işlemcisi var arkadaşlar. A- aldığımız yerde söylediler. Hızlı işlemcisi var ama güzel bir tablet. altmış dört gigabayt. Ben kaçını kullanıyorum? altmışını kullanıyorum. Pardon. altmış kaç lan? altmış altmış bir. altmış bir kullanıyorum. Tablet keşke bu oyunu oyunu yap.
Zevkle.
Allah'ım sana soruyorum. Happy Mod'un yapımcısı veya oyun yapımcısı izliyorsa yazsın ya. Bunun bir çözümü vardır ya. Tablet çok yavaşladı. İnşallah oyun yapımcısı izliyordur ya da neden böyle olduğunu yazar. Neden yavaşladığını yazar. Ya neden yavaşsın? Şimdi biraz normale döndü. Yavaş olma, hızlı ol.
Sorun değil.
Kaç kere diyeceğim ben bu lafı? Yavaş olma, hızlı ol. Tamam. Yavaş olma, hızlı ol. Nasıl diyeceğim? Çok güzel değil mi? Anlaşılıyor yani. Ya yavaş olma, hızlı ol nasıl bir laf? Nasıl bir laf? Allah Allah. Yavaş olma. Yavaş olma, hızlı ol. Hiç kimse o lafı dinlemiyor. O yüzden arkadaşlar hızlı mı yavaş mı yorumlara yazın.
Hemen geliyorum.
Bana göre abi hızlı, hızlı, hızlı. Böyle daha güzel. Hem hem daha tadında oluyor, daha güzel oluyor. Arabayla istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Hızlı hareket ederseniz uyuşuk uyuşuk olmuyor. Çok kötü bir şey, azar işitiyorsunuz. Niye geç geldin, niye geç geldin diye.
Tabii ki.
Ama ondan değil, hem hızlı olunca daha güzel oluyor. Yani herkes yavaş. Ama ondan sonra arkadaşlar tekrardan söyleyeyim, bir tane Brawl Stars videosu attım. Atar atmaz telif hakkı geldi. Ben sildim. <clears throat> Ama o video çok güzeldi ya. dört K falan ama telif hakkı geldi, ona silindi. Yani ben sildim. Çünkü telif hakkı geldi ya. Ceza mı?
Anlaştık.
Telif gelirse tabii ki. Ama ben o videoyu yapmak için çok uğraşmıştım.
Lan. Ya kaldık ya. Hadi hadi. Hadi hadi. Helal lan. Aldık parayı, helal lan. Helal, helal, helal.
Ain't Helion. The day is over.
Arkadaşlar videoyu bitirelim.
El día ha terminado.
Sizleri çok seviyorum.
La journée est finie.
Arkadaşlar lütfen videoma like atın, abone olun.
O dia.
Bizi yüz elli abone yapın, yüzümü gösteriyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bu kanaldan ayrılmayın. Sizleri çok seviyorum ve bye. Bye. Yarınki videoda kaçırmayın.